Arzum'un sunduğu Sahra az sonra devam edecek.
Oh, fatura ve kart finans ödemelerinizi otomatik yapar, paranızı otomatik olarak fonda değerlendirir.
Oh!
Yani otomatik hesabınız yoksa açtırın, kazanmaya başlayın. Ayrıca hoş geldiniz sürprizi olarak 30 milyon lira değerinde ekstra para puan kazanın. Oh, Finans Bank'ta.
Şaşırtıcı. Bilgisayar, televizyon, radyo, sinema, oyun ilk kez bir arada. Hepsi bir bilgisayarda. Beko Multimedya PC. Beko, bir dünya markası.
Ne yapıyorsun burada?
Babacığım, seçmece indirimler hazırladım, onları sergiliyorum. Bu hafta sonu için %50 indirim.
Güzel.
Kendinize en uygun olan seçmece indirimi hala seçmediniz mi? Mesela hafta sonları daha çok arayana aylık üyelik ödeyerek %50 indirim. Diğer görüşmelere Biz Bize Sel üzerinden devam. Ayrıntılı bilgi Turkcell Ekstralar, abone merkezleri ve Turkcell.com.tr'de.
Selo, bize haftanın sonu haftanın başı bir. Ha, sen hep çalışana çalış. Ha, ya çalışmayana, yayana yok.
Yok.
Ritmix.
Merhaba çocuklar. Can Bebe yenilendi. Şirin hayvancıklarla süslü yeni geniş ön bandı sizleri eğlendirecek. Yeni Can Bebe, ultra koruma.
10 tencereyi kapaklarıyla birlikte bulaşık makinesine sığdırmak için Ya tencereleri esnetirsiniz ya da makinenizi esnetirsiniz. Şimdi esnek raf teknolojisi sadece Bosch Logix bulaşık makinesinde. Bosch Logix, dünyanın en gelişmiş teknolojisine sahip, dünyanın en esnek makinesi. Bosch, önce güven.
Bir mucize bekler herkes güzel bir hayat için. Ama bilmez kimse mucize hayatın içinde. Bir yenilik gerek size, teninize, yüzünüze. Hadi tanışın şimdi hayatla güzellik hayatta.
Hayat sabun. Hayat güzelliklerle dolu. Fark edin.
Yaşasın Çabişko!
Knorr'dan çocuklara özel alfabeli bir çorba. Çorbişko. %100 eğlence, %100 Knorr.
Bayramda tatile çıkmanın bir zor yolu var, bir de Advantage yolu. Bayram tatiline HSBC Advantage üye kuruluşlarıyla çıkın, taksitlerinizi bir ay erteleyin. HSBC Advantage, hayalinizdeki her şey için bir tek kart.
Bayramın tadı farklıdır. Ama her sevinç gibi paylaştıkça çoğalır.
Şimdi Kilim Mobilya'da oturma grupları 1 milyar 215 milyondan başlayan fiyatlarla. Üstelik peşin fiyatına 9 taksitle.